O akşam İstanbul'un gri gökyüzü altında yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Motosikletimin tekerlekleri ıslak asfaltı yararak ilerlerken sarı yağmurluğumun altında titriyordum. Soğuk damlalar vizörümden süzülüyor, görüşümü bulanıklaştırıyordu. 28 yaşındayım, kuryelik yapıyorum. Her gün aynı rutin, sabah erkenden kalk, siparişleri topla, şehrin trafiğinde slalom yap, teslim et ve eve dön. Arkadaşlarım evlenip aile kurarken ben hala yalnızlığımla boğuşuyordum. O günün son siparişi Beşiktaş'taki lüks bir apartmana gidiyordu. Lahmacun kutusu elimde, sıcacık baharat kokusu burnuma doluyordu. Apartmanın cam kapısına vardım. Zili çaldım, kalp atışlarım yağmurun ritmine karışmıştı. Kapı açıldı ve karşımda Ece duruyordu. 30'lu yaşlarında, uzun dalgalı saçları omuzlarına dökülen, gözleri parlak yeşil bir kadın. Gülüşü o anki soğuğu unutturdu. Sıcak, davetkar bir gülümsemeydi. "Lahmacununuz geldi," dedim. Kutuyu uzatırken sesim biraz titrek çıktı. "Teşekkürler. Yağmurda epey zor olmuştur değil mi? Hadi içeri gir, biraz dinlen," dedi Ece, kapıyı daha da açarak. Tereddüt ettim. Kurye kuralları der ki içeri girme. Ama dışarıdaki fırtına, rüzgarın uğultusu ve soğuk beni ikna etti. İçeriden bir erkek sesi yankılandı. "Kim geldi aşkım?" Ece'nin kocası Can'dı bu. 35 yaşında, atletik yapılı, kısa saçlı, dostça bir ifadeyle salona gelen bir adam. "Kurye bey buyurun içeri dinlenin, dışarıda kıyamet kopuyor," dedi gülerek. "Peki, teşekkürler," diye mırıldandım ve adımımı attım. Evleri sanki üç çocuklu bir aile gibi sıcak ve davetkardı. Açık planlı bir salon, duvarlar geleneksel motifli tablolarla süslenmiş, yerler halı kaplı, köşede bir semaverde çay demleniyordu ve hafif bir tarçın kokusu havayı dolduruyordu. Lahmacun kutusunu masaya koyduk, üçümüz etrafına oturduk. Can kutuyu açtı. Sıcak et ve baharat kokusu odayı sardı. "Hadi birlikte yiyelim, yalnız yemeğe alışık değiliz biz. Yanına ayran da içelim," dedi Ece, tabakları dağıtırken. Sohbet başladı. Benim kuryelik maceralarımı anlattım. Bir keresinde Galata'da köpek kovalamıştı beni. Başka birinde Eminönü'nde yanlış adrese gitmiştim. Onlar da kendilerinden bahsettiler. Can bir mimarlık ofisinde çalışıyor, İstanbul'un tarihi binalarını restore ediyordu. Ece ise bir butik sahibi, el yapımı takılar ve Türk motifli eşarplar satıyordu. Seyahat anılarını paylaştılar. Kapadokya'da balon turu, Antalya'da deniz keyfi, İzmir'de Efes birası içmek. "Bizim gibi çiftler nadir bulunur," dedi Can göz kırparak. "Açık fikirliyiz, hayatı dolu dolu yaşamayı seviyoruz, rutin bizi boğmaz, her hafta sonu mangal yaparız mesela." Ece ekledi, "Bazen hayat sürprizlerle dolu oluyor, senin gibi biriyle tanışmak gibi mesela. Gel, çay içelim birlikte." O an bir sıcaklık hissettim içimde ama ne olduğunu anlayamadım. Gece ilerledikçe yağmur camları döverken kahkahalarımız odayı doldurdu.
Eve dönerken motosikletimin farı yağmur damlalarını aydınlatıyordu ama aklım o evdeydi. Tesadüfi bir teslimat, içimde beklenmedik bir kıvılcım yakmıştı. Ertesi gün telefonum çaldı. Ekranında bilinmeyen bir numara vardı. Açtım, Ece'nin sesiydi. "Merhaba, dün lahmacunu getiren sendin, değil mi? Akşama küçük bir meyhane akşamı yapıyoruz arkadaşlarla ama meze eksik kaldı. Getirir misin? Hem sohbet ederiz, rakı içeriz." Şaşırdım. Bu resmi bir sipariş değildi, sanki bir davet gibiydi. "Tabii getiririm," dedim. Akşam eve vardığımda kapıyı Can açtı. İçeride hafif Türk sanat müziği çalıyordu, Zeki Müren'in sesi. Birkaç arkadaşları vardı, hepsi gülümseyerek beni karşıladı. Salon loş ışıklarla aydınlatılmış, masada zeytinyağlılar, cacık, sigara böreği, köşede bir rakı masası. Mezeleri bıraktım ama gitmemi istemediler. "Kal, eğlenelim," dedi Ece bir kadeh uzatarak. Can'la futbol muhabbetine daldık, Galatasaray tutkumuz ortaktı, saatlerce derbi anılarını tartıştık. Ece ile müzik zevklerimizi paylaştık. İkimiz de Türk popu seviyorduk, o bana Tarkan'ın yeni şarkısını dinletti. Parti ilerledikçe herkesin enerjisi beni sardı. "Senin enerjin tam bize göre," dedi Ece. Gözleri parlayarak elini omzuma koydu. Can da onayladı. Biz rutinden uzak yaşıyoruz. Yeni insanlarla bağ kurmak hayatı renklendiriyor. Her cuma akşamı dizi izleriz mesela birlikte. Gece bittiğinde kapıda dururken "Hafta sonu Boğaz'da mangala gel, yalnızlık insanı yorar," dediler. Kabul ettim, nedenini bilmeden. Hafta sonu geldiğinde Boğaz'ın mavi sularına bakan bir parkta buluştuk. Güneş pırıl pırıldı, hafif bir esinti yaprakları hışırdatıyordu. Mangal sepeti dolu, köfteler, sucuklar, közlenmiş patlıcan, taze salata, ayran, oturduk, sohbet akıp gitti. Can ve Ece evliliklerini anlattı. 5 yıldır evlilerdi ama aşklarını sınırlamıyorlardı. "Birbirimizi seviyoruz ama hayat paylaşmakla güzel. Kıskançlık yerine güven var bizde. Her bayram aile ziyaretleri yaparız," dedi Can denize bakarak. Polyamori kavramını ilk kez onlardan duydum. Üçgen bir ilişki, iletişimle kurulu. "Senin gibi biriyle belki yeni bir sayfa açarız," dedi Can samimiyetle. Şaşırdım, kalbim hızlandı. Yalnızlığım mıydı beni çeken, yoksa onların sıcak, kabul edici aurası mı? Güneş batarken turuncu gökyüzü altında eve döndüm, kafam karışık ama heyecanlı. Buluşmalarımız sıklaştı. Bir gün çay içtik, bir çay bahçesinde, vapur sesleri fonda, simitlerimizi yudumlarken hayatlarımızı paylaştık. Başka bir gün dizi izledik, evlerinde, koltuklara gömülmüş, çekirdek çitleyerek bir akşam, yürüyüşler yaptık. Sultanahmet'te, tarihi camiler arasında, güvercin sesleri eşliğinde. Ece'nin gülüşü kulaklarımda çınlıyordu. Can'ın desteği sırtımda bir el gibiydi. Sanki bir aile oluyorduk.
Bir akşam evlerinde otururken semaverde çay demleniyor, dışarıda yağmur yağıyordu yine. Bombayı patlattılar. Bizimle olmak ister misin? Üçüncü kişi olarak, hayatımızı paylaşarak. Şok oldum, yüzüm kızardı. Nasıl yani, kıskançlık olmaz mı diye sordum. Can açıkladı sakin bir sesle. Olur tabii ama konuşarak aşarız. Önemli olan dürüstlük ve iletişim, tıpkı bir Türk ailesi gibi. Ece elimi tuttu. Seninle zaman geçirmek bizi mutlu ediyor. Deneyelim mi yavaşça? Düşündüm. Hayatımda ilk kez böyle bir teklif alıyordum. Yalnızlığım, korkum, heyecanım karıştı. Peki ama adım adım dedim. İlk aylar duygusal bir roller coaster gibiydi. Birlikte Kapadokya'ya tatile gittik. Balonda uçarken peri bacalarını izliyorduk, rüzgar yüzümüze vuruyordu. Göreme'de yürürken toprak yollar ayaklarımı tozlandırıyordu. Ece'nin elini tuttum, Can gülümsedi ve bir fotoğraf çekti. Akşam yemeklerinde mum ışığında mantı yedik, şarap kadehleri tokuşturduk. Kıskançlık anları oldu. Bir keresinde Can'la Ece'nin yakınlığını görünce içim burkuldu, tartıştık. Seslerimiz yükseldi ama sonra oturup konuştuk saatlerce. Gözyaşları aktı ama sonunda sarıldık. Bu ilişki üçümüzün, birlikte büyürüz, dediler. Kendimi değerli, ait hissettim. Zamanla rutinler oluştu. Hafta sonları onlarda kalıyordum, mutfakta birlikte dolma sarıyorduk, yapraklar elimizde, sohbetle geçiyordu. Mahallede dedikodular başladı, komşular bakış atıyordu ama biz umursamadık. Biz mutluyuz, gerisi önemli değil, diyordu Ece gülerek. Zorluklar kaçınılmazdı. Ailem öğrendiğinde annem telefonda ağladı, babam kızdı. Bu ne biçim ilişki oğlum, bizim geleneklere uymaz. Kalbim kırıldı. Can'ın mimarlık iş stresi arttı. Geceleri çizim yaparken uykusuz kalıyordu. Ece'nin butik satışları dalgalıydı. Bir gün kalabalık, ertesi sakin. Bir gün eski sevgilimle sokakta karşılaştım. Eski anılar canlandı, kafam karıştı. Ben buna hazır mıyım diye sordum kendime, geceleri uyuyamadan. Üçümüz bir araya geldik, salonda, çaylar elimizde. Uzun bir konuşma yaptık, suçlamalar, özürler, gözyaşları ama kahkahalar da karıştı. Aşk mükemmel olmak zorunda değil, dedi Can, elini omzuma koyarak. Ece sarıldı. Sen bizim parçamızsın, bırakma. O gece bağlarımız daha da güçlendi, sanki bir fırtınadan sağ çıkmış gibiydik. Kuryeliği bırakıp Can'ın mimarlık ofisinde çalışmaya başladım. Tarihi restorasyon projelerinde yardımcı oluyordum. Kahve molalarında fikir alışverişi. Birlikte bir sergi düzenledik. Aşkın ve tarihin sınırları temalı, Türk motifleriyle modern sanat karışımı. Galeride ışıklar parlıyordu, duvarlar bizim eserlerimizle doluydu, resimler, heykeller. Açılış gecesi kalabalıktı. Bazıları hayran kaldı, alkışladı.
Bazıları kaşlarını çattı, eleştirdi. Ama bizim için önemli olan o gece el ele durmaktı. Bir yıl sonra üçümüz boğaz manzaralı bahçeli bir ev aldık. Sabahları kahvaltıda taze börek kokusu, martı cıvıltıları, gülüyor, akşamları bahçede mangal yapıyor, yıldızlara bakıyorduk, el ele. Tesadüfi bir lahmacun teslimatı hayatımı değiştirdi, dedim bir gün denize bakarak. Can ve Ece, sen geldin biz tamamlandık diye yanıt verdi sarılarak. Bu yolculuk aşkın sınırlarını öğretti bana. Toplum normları dışında belki garip, belki farklı ama bizim. Üç kalpte çoğalan bir sevgiyle her gün yeni bir macera yaşıyoruz. Belki bir meyhane akşamı, belki bir Kapadokya kaçamağı. Ve kim bilir belki bir gün sen de bir tesadüfle kendi hikayeni yazarsın ruhuyla dolu.